Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine ben yollara düştüm. Hastaneye gidiyoruz. Hem kendim için hem Nurcan için. O da doğum yapacağı şey, bir de dedi gel benim doktor baksın dedi. Ona gidiyorum. Bu arada ben doktor değiştirmiyorum arkadaşlar sürekli. Benim sabit Ahmet Bey özelde. Şimdi orayı bıraktım. Arkadaşlar çok methettiği için Süleymaniye'ye gidiyorum, devlet. Üçünü de zaten ben devlette yaptım. Bunu da öyle düşünüyorum ama eğer sezaryen olursa arkadaşlar özel düşünüyorum Bezmi Alemi ya da Ahmet Bey'i. Bakalım inşallah sezaryen olmam, hayırlısı. Çünkü <laughs> sezaryen ameliyat olunca insan korkuyor. <laughs> Normal doğum da çok kötü diyorlar. Her ikisi de bence aynı. Her ikisinde de sonuçta bir normal, onda da dikiş var, onda da var. Her sancı acı çekiyorsun. Biri kanda çekiyorsun, biri ameliyat sonrası çekiyorsun. Şimdi biz gidiyoruz. Oradan bir işkembe çorbası içelim dedim. İşkembe çorbasını seviyorum. Bir şeyler yapacağız bakalım. Çekerim gün içinde ne yaparsam sizlere. Evet canlar, biz geldik. Şöyle arkamda. Şimdi bu kat değil mi? Tamam. Doktora şeker şeylerini falan verecek. Hemen şimdi girdi, sordu şekeri falan, çok şükür iyi. Ben de şey sordum işte, kalp kapağında kaçaklık var ya, akordik mi dedi, bir şey dedi, onu falan değerlendirmediler mi dedi. Ona göre hani kaldırabilir misin, kaldıramaz mısın falan. Kaçıncı dedi, dördüncü dedim. De bunu da normal yap gitsin dedi, onu hani değerlendirmeleri gerekiyor dedi. Vallahi herhalde hamilelikten dolayı mı şey yapmadı doktor ama ondan sonra geldi de. Bakalım hayırlısı. Şimdi onlar lavaboya girdi, onları bekliyorum. Sonra bir işkembe çorbası içeyim diyorum. Bakalım. Çıksınlar.
Ne çekiyorsun lan?
Canlar şöyle markete girdik.
İki tane almazdı lan.
Floral cam sil.
Var mı?
89.
Evet.
Var var, marketle oranın var.
20 lira.
Spreymiş. Bu ne? Kolay yıka, kolay sil.
30 lira kız.
Şey, sprey, ocak sil, yıka bulaşık falan.
Yağ sökücü gibi mi acaba?
Ha. Şu daha avantajlı. Şu elmalı çok güzel kokuyor.
Ben bir limonu
Hı. Şöyle bir şey çıkmış.
Bak doğada bir sürü şey var.
Yumuşatıcı falan da alacağım da boş işini falan taşıyamam oraya.
E biz buradayız işte.
Beğenmedim, çok acı kokuyor.
Benim arar yine.
Evet canlar, şöyle işkembe çorbası içmeye geldim. Abiler getiriyor. Şurada işkembe. Şöyle kaşıkları getir. 4 kişi miyiz? Karnımızdakileri de sayın. <laughs>
Fazla koymuşlar.
Canlar şöyle işkembem geldi. Şöyle koyacağım. Sirke koyacağım. Nurcanlar da lahmacun söyledi. Bize afiyet olsun. Canlar ben çorbamı içtim. Gayet güzel, iyiydi. Geçen limon sıkmıştım. Bir tık şey iyiydi. Sirkeyle limonu karıştırmıştım. Ne? Selpak. Hı. Burada da var, orada da. Islak mendil yok.
Şimdi çay bekliyoruz. Çay içeceğiz. Sen sütlaç yiyecek misin? Evet canlar, çayımız da geldi. Çayımızı içiyoruz. Şimdi bize afiyet olsun. Neredeyiz?
Gitme.
Hı.
Ya. Ta.
Hı hı.
Şatma.
Hı hı.
Baba. O. Ya. Ya. Toka. Al.
Hı hı.
Ko. A. Na. Na.
Hı hı. Tuğan, evet.
To. Ka. Tak. San. Na.
Hı hı.
O. Na.
İyi bak buradayız. Tu.
Ko. Na. Ma. Ya.
Ba ya. Hı.
Mala. Mat. Bat. Ya.
Hı hı.
Rak.
Hı hı.
Ya. Maç.
Hı hı.
Ak. At.
Hı hı.
A.
Hı.
Tok. At.
İyi bak bu ne?
Ko.
To değil. O var önünde. Ot.
Ok. At.
Hı hı. Burada da çekirdek çitliyorsun <laughs> bir yandan ders. Aferin. Hadi buraya oku yine.
<laughs>
Canlar, şöyle karşınıza geçtim. Dün biraz geç geldik hastaneden. Çekemedim sizlere. Şimdi Topraklar Kaan evde. Ali babaannesinde yağmur yağıyor. Çamaşır deterjanım çok az kalmıştı. Ama onlara börekçiden börek aldım. Sonra deterjan aldım. Toz aldım bu sefer. Sıvıyı pek beğenmiyorum ben nedense. Sıvı hoşuma gitmiyor. Sanki temiz yıkamıyormuş gibi geliyor. Şöyle kutumu da aldım. Dün işkembe içmiştim. Sarımsağını mı fazla koydum bilmiyorum. Büyük ihtimal sarımsak. Biraz da üzülünce kafaya takınca hani biraz üzüldüm. Kafaya falan taktım. Kalpte gerçekten sıkıntı var mı? Acaba hamilelikten mi kaynaklı yoksa hamilelikten sonra da olacak mı diye. Bir de dün eşim de doktora gitti. O şey girmişti bu MR'a. Onun da iki dizinde yırtık çıkmış canlar. İlaç yazmış. İlaç geçirmezse inme olacakmış. Bilmiyorum, araştırmadım da bir bakıp araştıracağım onu da. Şöyle bunu taktım. Çünkü yağmurda ıslandım canlarım. Hafif Kaan'la beraber. Şimdi onlar kahvaltı yapıyor. Ertesi günden çekiyorum.
Eşime üzüldüm. Onu kafaya tak, onu kafaya tak. Her şey geldim üst üste geliyor gerçekten. Bir ara işte Ankara'ya gitmeden önce böbreklerinde kanama mı? Belki olmuş olabilir mi demiş işte. Böyle sağlık sıkıntıları oldu mu insan yani üzülüyor ister istemez. Bazı şeyleri kafaya tak. <laughs> Yani böyle hani bir insan nasıl söyleyeyim, buradan geliyor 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 doluyorsun ya, o kadar dolusun ki, o kadar anlatacak şey var ki anlatamıyorsun. Bazen boğazın düğüm düğüm oluyor. Güzel dilekleriniz, güzel dualarınız için hepinize teşekkür ederim. Bazı arkadaşlar evle ilgili yorum falan yapıyorlar arkadaşlar. İşte oradan taşın bebekli olmadan şöyle yap, böyle yap. Bir sürü yorum. Sanki sanıyorsunuz ki hani ben istemiyorum, sırf kasıtlı oturuyormuşum gibi havası yaratan insanlar var. Hani o kadar istiyorum ki gönülden. Ben de taşıyayım, daha düzgün bir evim olsun, derli toplu olsun. Parkesi olsun, duvarı boyalı olsun, içini dayayıp döşeyim iyice. Daha sonrasında dört dörtlük bir evim olsun. Yaptığım temizlik gözüksün. Bazı arkadaşlar yazıyor işte Özlem çok temizsin ama yaptığım temizlik gözükmüyor. Evet, gözükmüyor arkadaşlar. Ben de farkındayım. Bazen o kadar kırıcı, aşağılayıcı yorumlar geliyor ki insanın ağrına gidiyor. Bebek doğdu mu nerede yatacak? Ondan sonra bir tanesi de şey yazmış. İşte sen bu akılla beşinciyi de doğurursun. Canlar, size şöyle söyleyeyim. Her ne kadar korunursan korun. İlaç olsun, başka şey olsun, bağlatma olsun. Tüpleri bağlıyken bile hamile kalan arkadaşlar var. Ben toprağa korunduğum halde çok affınıza sığınarak. Ondan sonra bu da aynı şekilde. Ve bende 7 tane 8 tane kis vardı. Ondan sonra hani ben arada sırada söyledim, kızım olsun kızım olsun olmuyor. Dedim yeter Allah 3 tane versin. Hani 3 tane yeter Allah isteyene versin diyordum. Daha sonrasında Rabbim nasip etti. Hani o kadar canı gönülden mi istedim kız evladı bilmiyorum. Rabbim bana da nasip etti. Allah isteyenlere de nasip etsin. Ben de biliyorum onlara bakmasıydı, iyi gelecek vermesiydi, her istediklerini almasıydı. Sanıyorsunuz ki ha ben doğruyum, bakmayayım. İşte ne yaparsa yapsınlar. Öyle değil arkadaşlar. Ben de her şeyi düşünüyorum sizin gibi. Onlar iyi gelecekti, bakmasıydı, okutmasıydı, şuydu, buydu. İnsanlar saçma sapan yorumlar yazıyor. Sanki ben çok cahilim, akılsızım. Böyle saçma sapan yorum yapan arkadaşlarımız var. Biraz elinizi vicdanınıza koyun, düşünün. Biraz empati yapın. Bazen düşünüyorum ya, empati yapıyorum. Acaba bende mi sıkıntı var? Acaba haklılar mı? Yok. Bilmiyorum yani. O kadar kırıcı, aşağılayıcı oluyorsunuz ki. Gelen bebek bereketiyle gelir arkadaşlar. Ben inanıyorum. Kızım öyle bereketiyle geldi ki gelecekte.
Her şeyin bir vakti zamanı var. Rabbim geciktiriyor, güzelleştiriyor. Bazı yorumları siliyorum, onaylamıyorum bile. Bazılarında siz görüp cevabını veriyorsunuz. Gerçekten kırıyorsunuz. Hani moral alacağınız yerde demiyorsunuz ki bu kız hamile, bunun psikolojisi ne olur? Zaten hastaneye gelip gidiyor. Ben hastaneye arkadaşlar hamileyken her ay kontrole gidiyor. Her ay bir şey istiyor doktor. Ben hani öyle sırf şey olsun diye gitmiyorum ki. Bir arkadaş demiş ki sürekli hastaneye gidiyorsun işte. Doktorları da yazık. Kafana estikçe Allah akıl fikir versin bilmem neler neler. Doktorlar çağırıyor ki gidiyorum. Kardiyoloji kendim gitmedim ki. Doktor yönlendirdi. Bana yazdı verdi kaşeyle. Ben de gittim. <laughs> Ne bileyim yani bazı insanlar gerçekten tuhaf. Ne kadar kötü yorum yaparsanız yapın. Ne kadar kırarsanız kırın. Hiç umurumda değil arkadaşlar. Kim ne derse desin. Sonrasında gelip helallik isteyenler bile oluyor. Şimdi ben şoktan deterjan aldım. Şöyle bir yağmur yağıyor. Poşetim ıslandı canlarım. 2 poşet geçirdim. Şimdi deterjanımı koyacağım. Bu arada başka bir deterjan alacaktım. 1,5'luk taşıyamam diye. Ya da dedim 4,5'luk alayım, Kaan taşırım. Dedi ki anne dedi o da aynı fiyat, bu da aynı fiyat, bunu al dedi. Peros hiç kullanmadım. Sıvısını bir ara aldım. Sıvısını beğenmedim. Şöyle yıkanan beyaz ve renkliler canlar. 10 kilo bundan aldım. Kaan'ın demesiyle birlikte. Yani şöyle. Güzel de kokuyor. İnşallah temiz de yıkar. Yeri geliyor benim annem de kullanıyor. Şu an sıvı kullanıyor canlar. Ama en güzel toz yıkıyor. Mesela geçen baktım komşum bile Rinso'nunkini almış. Peros'unkini almış. Memnun kalan yıkayanlar var. Dedim bir deneyim, neden olmasın. Ben şimdi. Orada şey var mı annem, makas? Ha? Şöyle canlarım. Oh mis gibi de kokuyor. Bir şuradan bıçak alayım. Çünkü sıvı bana dayanmıyor. Çok çabuk bitiyor. Of bismillah. Ay geliyorum hemen. Of. Bunu aldım. İşte böyle sağlık sıkıntıları şeyler oldu mu? Bir tanesi de kaynanam mı demiş, gelinim mi demiş, ameliyat mı demiş. Ya birisi bir şey yazmış ama unuttum. Kendi sıkıntım olunca arkadaşlar. Yani kafamda kalmadı. Yazan arkadaşlar var, dua isteyen arkadaşlar var.
Kimisi ev almak istiyor, kimisi neler neler, hani çocuk sahibi olmak istiyor. İnanın hepsini canı gönülden okuyorum, dua ediyorum. Özlem hamilesin, duan kabul olur diyorsunuz. Arkadaşlar hamilelerin de duası kabul oluyor. Hamile olmayan arkadaşlarımızın da duası kabul olur. Yeter ki siz müminin mümine ettiği dua kabul olur. Sizler dedin. Ben de sizlerden dua eder, dua bekliyorum. Rabbim hepimizi feraha çıkarsın inşallah. Ne derdimiz ne sıkıntımız varsa gidersin inşallah. Şimdi güzel kokuyor da inşallah yıkanınca da güzel kokar. Bazen böyle değişik bir koku bırakıyor ya yıkandıktan sonra. Canlarım. Şöyle boşaltacağım canlar. Göremiyorum da ya. Bismillah. 67 yıkama yazıyor. 10 kilo ama 67 yıkama mı olur? 4 litre sıvı alıyorum. 67 yazıyor. Şu an. Oh. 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 Tamam. İçinden bir şey çıktı da. Eşim bugün işe gitti. İşte arkadaşlar. Bugün salı, yanlış hatırlamıyorsam evet, salı, pazartesi bir randevu. Biraz da makineye renklileri atarım. Makinede renkliler yıkanır. Sizle paylaşmak istedim. Eğer memnun kalırsam sizler de alır, yer verirsiniz bu çamaşır deterjanına canlarım. Şöyle şu ölçeğimi de koyayım içine. Bismillah. Tamam canlarım. Bunu da kaldıracağım canlar. Bugünlük videom böyle olsun. Çocuk Ali dolabı çocuk odasını öyle bir dağıtmış ki. Sen yazlıklardan, kışlıklardan ne arıyorsun? Ali toprağın katı, Kaan'ın katı. Bone bulamamış yüzme. Bir de spor şeyini bulamamış. Ben de evde değildim. Bir geldim. Her yer her yerde. İnanın hani çocuklara ben de derli toplu olsunlar alıştırıyorum. Öğretmeye çalışıyorum. Bazen derli toplular, bazen yardım ediyorlar. <laughs> Bazen de evin içine ediyorlar, affedersiniz. Sağlık olsun, öyle böyle öğrenecekler. Ne bileyim. Kimine hayat o kadar güzel ki. Kimine hayat o kadar acımasız ki. Ne bileyim. Neyse, isyan etmek yok arkadaşlar. <laughs> Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.